Kalbinizden üç defa niyetinizi geçirin. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek sizler için. Burada biraz daha genç bir insandan bahsediyor. yirmili yaşlarda. Biraz büyük, küçük olabilir. Kendi hayatını öngörmekte zorlanan, gelecek korkusu olan, aile hayatında sürekli sorunlar yaşayan, babası, annesi tarafından sürekli eleştirilip şikayet edilen, laf söylenen, e, ne yapsa onlara yaranamayan genç bir insan. Aynı zamanda ilişki kurmakta da zorlanıyor bu aile sebebiyle. Sürekli ilişkilerinde de sorun yaşıyor ya da yaşamaktan korkuyor. Çünkü baskı altında. Bu sebeple yanlış kararlar verebiliyor, yanlış insanlarla beraber olabiliyor ya da yanlış insanlara güvenip üzülebiliyor. Hem aile olarak şanssız hem de ilişkiler konusunda da şanssız. Bu insan diyor ki bir karar vermek zorunda. Bu şekilde korkarak ya da kimseye güvenmeyerek sadece kendini kandırır. Sadece evden kurtulmak için bile yanlış seçimler yapabilir ya da yanlış kararlar alabilir. Olmayacak işlere de evet diyebilir. İşte bir kısmeti çıkmıştır, sevmiyordur. Ama zoraki evlenebilir. Sadece o aile içindeki baskıdan, stresten kurtulmak için bile bunu yapabilir. Yani kafası bu kadar e, dağınık, kafası bu kadar hani e, dolu bir insan. Buraya kadar dinlemişseniz zaten bu fincanı sahiplenmişsiniz demektir. Bundan sonra zaten size anlatıyorum. Böyle kalbinizde biri var. Nedir? Ee, ya da işte düşündüğünüz bir insan var. Gerçekten onu çok seviyorsunuz ve onunla beraber olmayı ya da onunla evlenmeyi çok istiyorsunuz. Ama şöyle bir sorun var. Belki bu kişiyle görüştünüz, belki görüşmediniz. Yani korkuyorsunuz, e, duygularınıza, düşüncelerinize hayır diyebilir diye. Evet, e, bu kişinin de hani aklında ya da kalbinde başka biri var diyor. Hani e, siz onu severken o da başkasına bağlı. Yani yapacağınız bu görüşme ya da yapacağınız bu konuşmadan olumsuz bir cevap alabilirsiniz. Yani beklemediğiniz bir sonuç alabilirsiniz. Belki evet burada biraz üzüleceksiniz, kırılacaksınız. Ama hayat bu, döngü ya da yaşam devam ediyor. Hala sorunlu bir hayatınız var. Hala ailesel sorunlar yaşıyorsunuz. Hala bunun sıkıntıları var ve sürekli kendinizi bir baskı altında hissediyorsunuz. Evet, maddi olarak belki çalışıyorsunuz, para kazanabiliyorsunuz. Ya da işte buna benzer sorunlarınız pek yok. Ama duygusal açıdan gerçekten ciddi bir e, boşluk içindesiniz. Ama burada size talip olan bir insan var. Yani direkt olarak, görücü usulü olarak sizle e, evlenmek ya da hayatını birleştirmek istiyor. Ya burada şunu yapabilirsiniz. İşte tabakta daha net çıkacak şimdi.
Ya bu kişiye karşı bir kere e, ön yargılı davranmayın. Yani ön yargılı olmayın. En azından ona bir şans verin, tanımayı deneyin. Belki e, dedim ya hani e, burada e, beklenmedik şekilde o kişiye alışabileceğiniz ya da o kişiyle bir yuva kurabileceğiniz ya da evlenebileceğinizi öngörüyor. Eğer ki e, dediğim gibi aklınızı e, kalbinizin önüne geçmesine izin vermezseniz, artık mantıklı kararlar verirseniz hayatınızda e, yeniden başlangıç yapıp radikal kararlar alabilirsiniz. Ve içiniz, içinizde bulunmuş olduğunuz o sıkıntılı süreçten kendinizi mutlu bir şekilde ayırabilirsiniz. Bu kişi sizin kaderiniz ya da bu kişi sizin evleneceğiniz kişi olarak gözüküyor. Dediğim gibi sadece şans verin, önyargılı olmayın.